Ne haber babiciler? Şimdi burada e, Lumber Tycoon oynayacağız. Yeni bir seri oluşturacağım. Bu seride e, dükkanımı gezeceğiz ve siz istek attığınızda kabul edip siz de dükkanımdan alışveriş yapabileceksiniz. E, şimdi hızlısından bir dükkanımı gezdirmeye başlayayım size. Şöyle girdik. E, bu dolabı en son açalım. Şimdi burada bir sürü hediye kutumuz var. Şöyle. Bir de bunun içinde böyle küçük küçük hediyelerimiz var. Bunlar için der-, dergiler çıkıyor. Burada yeni böyle kutular var. Hediye kutuları. Güncellemede almıştım. Burada yedek lastik var bunlar. Ee, şu siyahlardan zarlar çıkıyor. Bunlar da var. Burada mobilya setimiz var yani. Bu oyunun kendisinden de alabiliyorsunuz. Burada zaten oyundan alabileceğiniz şeyler var. Bu karşıdan alınıyor bu ikisi. Ee, ondan sonra burada konvektörlerimiz var. Bunların ismi konvektör galiba. Epeydir oynamadım oyun için. Ondan sonra bunlar var. Bu Halloween güncellemesinde almıştım bunları. Burada lambamız var. Bu zeka küpü dediğim şu siyah kutulardan çıkan. Burada Halloween güncellemesinden gene bir turta almıştım. Burada bir tane tavuk var. Bunu Halloween'dan almıştım. Bu neydi ya? Ha, burada T N T'lerimiz var. Çıkalım buradan. <clears throat> Burada Bay Noob adam var. Çıkıyoruz. Burada Noel Baba kızağımız var. Her şeyi şöyle geri alalım. Burada büyük bir dorsemiz var. Burada kar, kar kızağı var. Burada kötü yatırımla olan bir şey var. Burası böyle odun kestiğim yerler. Burada küçük bir mutfağımız var. Burada bir tane suri pastası var. Geliyoruz. Burada da gene Halloween güncellemesinde veya Halloween güncellemesinden bir güncelleme önce olan balkabaklarımız var. Böyle dizdim bunları buraya. Şimdi bu dolapta ne vardı? Yani burada renkli kablolarımız var. Bunlar galiba oyundan kaldırıldı ya da hala var. Şu an çok iyi bilmiyorum oyunu. Çünkü birkaç Şeyleri gelmiyorum aydır oyuna. Burada bir tane daha hediye kutumuz vardı. Evet, şimdi bu tarafa gidelim biraz. Baltalarımız var burada. Gördüğünüz üzere. Kratos'un baltası, alfa balta, bossların baltası, alev baltası, buz baltası, bu büyüyen balta, e, böyle işte şeker kamışı baltası. iki üç tane baltamız zaten kayboldu, çaldılar. Şöyle havai fişeklerimiz var. Burada ne var? Bu boş bir dolap. Burada tablolarımız var. Ananas tablosu. Tanesi iki, iki milyon dolarda, evet. Burada e, çok değerli bir tane şey ağacı var. Volkan ağacı. Burada iki dolar tanesi olan tablolarımız var. Ama tabii karşıya gidip geldiğim için bunlar beş dolara çıkıyor. Burada bir tane ka- kazlı olan bir tablo var. <clears throat> Bunun fiyatını unuttum. Bunun tanesi beş bin dolar. Arkadaki de altı bin dolar. Hemen gelelim. Evet, bu tarafa gidelim biraz. Aa, burada bir tane bakon adamımız vardı. Bunu unuttuk. Şöyle gösterelim size. Böyle dışarıdan da görüntüleri böyle bunların. İsterseniz şunu açalım. Ben de içine ne olduğunu unutmuştum aslında. Hadi bismillah. Evet. Oradaki adam çıkıyor içinden. Bunu yine şöyle koyalım. Yani siz de bunları aldıktan sonra vereceğim bir tavsiye var. Bu tavsiye tabii oyunu oynayanlar bilir ya da yeni başlayanlar var ise hediye kutularının kapaklarının açılmaması. Açarlarsa zaten değeri atıyorum on bin ise beş bine düşüyor. yirmi bin ise on bine düşüyor. Yani düşebildiği kadar düşüyorlar. O yüzden böyle. Burada yok bir şey. Bunu zaten oyunun başında temel balta. Bakalım bundan sonra neler var. Ee, bal kabakları açılınca böyle duruyor. İsterseniz bakarsınız.
Bakalım başka neler varmış. Bu kadar. Yani ilk bölümün ilk bölümümüzde bu serinin burayı gezdirmek isterim size. Ben bu oyunu yani iki bin yirmi üçün Ocak ayında falan başladım. Yani birkaç ay sonra böyle oldum. Ondan sonra oyunu biraz ara sıra bıraktım. Daha temel oyunlara geçtim Roblox'un. Bu Lumber Tycoon iki de neyse buraya keserim. E, Lumber Tycoon iki de bu oyunun temel oyunlarından biridir. Şöyle shop yazımız falan da vardı işte. Şöyle hemen bir poz da verelim, çıkalım. Herkese görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar dilerim efendim.